Arkadaşlar burada burada oklu kirpi yani yok. Aa, arkadaşlar şu tarafta tavşanlar var. Burada yok. Baba yol yok yol. Arkadaşlar şimdi aa, tavşanlara dönüşüyoruz. Arkadaşlar işte tavşan. Tavus kuşuyla beraber yaşıyor işte tavşan. Yani kim bilir tavşan. Tavşanlar çok güzel. E şimdi de tavşan görüyoruz. Tavus kuşu da. Aa bakın şurada bir tane gri var bir taşın arasında. Odunlu taşın arasında. Gri bir tane. Kamufle olmuş o da.
Değerli ziyaretçilerimiz, çevreyi temiz tuttuğunuz için teşekkür ederiz.
Arkadaşlar şimdi maymunlara geçiyoruz.
Değerli ziyaretçilerimiz, çocuklarla çekilen
Az sonra yılanlara. Arkadaşlar işte burada da maymunlar. Görüyor musunuz? Onu yiyorlar. Elma yiyor. Maymunlar bazen çiçek yer, elma yer, her şeyi yerler. Biber yer. Şuradaki maymun ee, halka da karnını acıktığı için. Şimdi diğer bölüm. Arkadaşlar şimdi de halka halka kuyruklu lemuna geldik. Gördüğünüz gibi işte. Ha bakın ağaca çıktı. O oraya çıktı. Ha bakın orada da var, oturuyor. Bakın bu da onun dev koltukları. Onlar çok çok iyi çıkarlardır. Aynı maymundur. Arkadaşlar bildiğiniz gibi burada akbabalar var. Yani çeneleri çok güçlüdür ama onların en büyüğü kara akbabadır. Arkadaşlar baykuşlara geldik. Baykuşlar kamufle olabiliyor. Şimdi aha da bakın bir tane bir tane baykuş, bakın baykuşlar kamufle olmuş. Her dakika öyle öyle ya renk değiştirir ya da ya da bulduğu renge göre saklanırlar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an ördekler oturup esniyorlar. Esniyorlar. Yani onların yüzmeleri yani yüzde yüzde yani yani sandığım kadarıysa ya yetmiş bir. Şimdi İspanya'da tavuğu görüyoruz da İspanya İspanya'ca tavuğu birazcık orada göremiyorum da. Onların onların ise hızı yani yüzde yüz. Şimdi tavuk tavuklara geldik. Ne güzel ya. Tavuk tavuklar ya hep so, so, solucan sol, solucan yerlerdir. Ve onlar çok vahşi bazen oluyor. Arkadaşlar bu tavus kuşlarının en büyük olanlarıdır. En büyük oldukları zamanlar renkleri gider. Renksiz kalırlar, gri olurlar. Ve şimdi de onu görüyoruz. Az önce renkliydi, şimdi ama renksiz.
Miray.
Bu nedir ki ya, buradan göremiyorum. Arkadaşlar şimdi hindi. Şuradaki etli hindi çok değişik de. Aa, rakun. Arkadaşlar bildiğiniz gibi rakun hep çöplerin içindeki yiyecekleri yerlerdir. Şimdi de yumurta yiyor. Rakunların çeneleri çok güçlüdür.
Arkadaşlar bunlara yakından bakın. Kuyruğu çok küçük olan bir tane hayvan. Kuyruğunu bazen kalule yapar böyle. Aa, bakın şuradakinin kuyruğu var. Bakın onun yok olmasının sebebi sırtını saklıyor. İşte şuradaki adam da onlara yemek verdi. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi zebra var.
Biraz geçelim.
Zebra bakın orada, kapının orada. Utanıyor olabilir. O yüzden gelmiyor.
Sen de mutlu oldun.
Aa, arkadaşlar şimdi aslan. Hii, baba hayvan beslenemiyordu. Arkadaşlar şuradaki kartal ve, ve şahin yan buraya geldi. Kartal ve şahin buldu.